Herkese merhaba. Bugün dersimizde zihinden toplama işlemine geçtik matematikte. Zihinden toplama işleminde mantığımız büyük olan sayıyı ona tamamlayacağız. Şöyle yedi artı beş işlemini zihinden yapmak için büyük olan, burada birinci toplanan sayı demiş ama siz bunun yerine büyük sayıyı, şöyle ben yazayım. Büyük sayı ona tamamlamak. Mantığımız bu. Büyük sayı ona tamamlayacağız. Peki büyük sayı ona tamamlamak için sayıyı nereden alacağız? Yanındaki sayıdan alacağız. Şuradan anlatıyorum. yedi artı beş eşittir. Burada on iki demiş ama bu on iki nereden gelmiş? Bunu soruyor zaten bize. Şu. Burada hangisi büyük sayı? beş büyük sayı. Yuvarlak içine aldım. yediyi ben ona tamamlayacağım. Daha önceki derslerimizde toplananları topladığımızda on olan sayıları bulmuştuk. Topladığımızda on olan sayıları ben çocukların defterlerine yazdırdım. Lütfen defterlerine bakın. Hatta eşleştirme de yaptım. yedinin ona tamamlanması için üç sayı lazım. Peki ben bu üç sayıyı nereden alacağım? Tabii ki yakınımdaki diğer sayıdan alacağım. Yani beşten. beşten üçü aldım. beşten üçü ayırdım. Şöyle ok işaretiyle. Sınıfta da böyle yaptım. Defterinde de böyle. üçü aldım. Peki ben beşten üçü aldığım zaman geriye kaç sayı kalıyor? Bunu yapmak için de çocukların parmaklarını kullanabilirsiniz. beşten üçü aldığım zaman üçü kapatın. Geriye kaç sayı kalıyor? iki. Bu şekilde yapabilirsiniz. beşten ikiyi aldım. üçü aldım. iki sayı kaldı. Bu şekilde diğerine de iki sayı yazdım. beşten üç sayısını beşten üç sayısını aldığım zaman geriye iki sayısı kalıyor. Şimdi geliyorum şuna. Benim işlemim şu. yedi ile üçü topladığım zaman yedi ile yedi ile üçü topladığım zaman on ediyor. Geriye kaç sayı kalmıştı? iki kalmıştı. on ile da artı ikiyi topladığım zaman on iki. Zihinden toplarken sayıları büyük sayıyı, büyük sayıyı, büyük sayıyı, büyük sayıyı, büyük sayıyı ona tamamlıyorsunuz. Büyük sayı ona tamamlıyorsunuz. Bunun için toplananı on olan sayıları bilmeniz gerekiyor. Hemen şurada ben yazayım. Çocukların defterlerinde yazdırmıştım ama gene yazayım. sekiz, iki daha on, dokuz, bir daha on, yedi, üç daha on, altı, dört daha on, beş, beş daha on. Bunları bilmesi gerekiyor. Şu beşini bilse yeter. Mesela burada yediye on olması için üçe toplaması gerekiyor. Bunu nereden bilecek? Şuradan bilecek. Bu önceki konularımızdandı. Matematikte her konu diğer konu için gerekli bir bilgidir. Lütfen her konuyu çocuklarınıza bir tekrar edin. Konu anlatımı burada var. Ödevi de lütfen buraya bakarak ya da defterlerine bakarak ya da tabaklarla yaptırdığımız gibi yaptırabilirsiniz. İnşallah tabakları hatırlıyorlardır çocuklar. Kolay gelsin.